Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Minecraft Pocket Edition çekeceğim. İlk videom olacak arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Evet, şu an çıkıyorum. Oha. Ne biçim şey. Evet arkadaşlar, şu an bir mucize. Lan. <laughs> Suya düştüm ben ama sayılamaz. Ha, gece olmuş, ben uyuyayım. Arkadaşlar bu seride çok basit bir şey yapacağım. Bu seri demeyeyim de bu bölüm. Evet arkadaşlar. Bu sırada oturum açtım. Evet. Uyuduk. Evet. Sonraki videolar da gelecek. Evet. Çalışma masasında ha şunları yapmam gerek. Şuraya alayım şunları. Evet. Tarlam nerede? Tarlam burada. Ha, yapıştır. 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 Ha. Aa, ki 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 ki. Hadi kemik, hadi altmış dört tamam. Bir tane yeter bize arkadaşlar. Ah, yapmamışız. Şunu da büyütelim. Ve başlayalım. Evet, şunu bitirdik. Suda bir şey yok. Tamam. Tamam, şimdi neredesiniz? Tamam. Şunları koyalım arkadaşlar. Tamam. iki, üç, dört, beş, tamam. Tarlamda beş mi var yoksa bana mı? Tamam. Gitme. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki dakika olmuş.
Bunun burada ne anlamı var? Kır. Git. Ben kullanırdım. Yok ya burada. Ağaç yok. Aynen yok. Ağaç yok. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şuradaki tarlaya gideceğim. Bayağı bir olmuş onlar da. Çalacağım. Onlar almadan. Of güzel tarlaymış. Of burada bayağı bir ekim var abi. Evet şunları atalım ve bunları alalım. Bir dakika bir şeye bakacağım. Oo kırk sekiz güzel. Buradan bir altmış dörtlük çıkar mı bilmiyorum. Belki çıkar. elli yedi. Bundan çıkar abi. Tam altmış dörtlük ilk defa. Ee, evet. Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. beş dakika olmuş. Evet şurayı da alacağım. altmış dörtlük artı bir. altmış dörtlük artı bir. Yok. Şunları bir şeyime koyayım. Chest'ime koyayım. Allah. Düştüm. Bir şey olmaz ki. Şöyle girelim. Güzel şarkı. Evet. Ne yapalım? Evet, chest. Burada açalım chest'imizi, her şeyimizi koyalım.
Evet, başka şu var. Şuraya oklarımı koyayım. Tamam. Envanterimizi düzenledik. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben iki kişilik de çekeceğim. Evet, şöyle geçelim. Hoppala. Bu ev neyse artık ne gerekiyorsa ne yapmışlar belli değil. Burayı böyle koymuşlar. Bura böyle duruyor. Anlamadım arkadaşlar bu evi ben. Gidelim. Bu evin anlamı yok. Bırak gitsin. Bırak bırak. İşe yaramaz ev. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz gidiyoruz. Şu an bir şey arıyorum. O nerede? Heh, kafalık. Üç. Arkadaşlar hiçbir şeyim olmamış. Şu an diyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bitti mi?
Hayır. Evet. Evet arkadaşlar şu an devam ediyorum. Bu ne? Mantığı ne bunun? Ben bunu kazacağım. Bana bunlar bazen gerekir. Alayım ben. Şurada ekinlerim duruyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben burayı M C P Master'dan yükledim. Siz de M C P Master yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Ot öldürdüm. Ho ho ho. Ama içinden bir şey çıkmadı. Hop. Canım gitti. Olamaz. Şimdi şuraya atlayacağım. Atladım. Kapı açık. Mantık. Ben de <laughs> önce önce buraya gelmiştim. Burada hiçbir cam yok, burada var. Mantıksız kır. Mantıklı olsun.
Gibi kır. Bu işe yaramaz. Arkadaşlar e, köylerin evini sevmiyorsanız direkt şuradaki odunları, odun gerekiyorsa tabi toplayabilirsiniz. Bu kule ne? Bakayım. Bir içine bakacağım. Bir şey vardır falan. Chest. Şuraya bakayım. Bir şey yok burada da. Burada da bir şey yok. Atlayabiliriz. Ya şurayı merak ettim. Burası kimin? Hı, kırılmış. Kapıyı kapat. Arkadaşlar nedense bu kuyunun böyle olduğunu bilmiyorum. Kuyu bayağı bir iniyor. Aşağı indirsem yok, indirmiyor. Arkadaşlar laf etmedim çünkü e, bir durum oldu. O yüzden yavaş yavaş çıkmak dediğiniz budur. Bu benim göstergem. Yani benim evim göstergesi. Arkadaşlar videomun sonuna gelmek üzereyiz. Uyuyunca artık videoyu sonlandırıyorum. Daha değil. Evet. Şunları koyalım. Şunları koyalım. Bir tane avuç yiyeceğim. Hı, yemiyorum. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.